Tüm terör örgütlerine karşı milli bir seferberlik ilan ediyorum.
Tarihi bir konuşma yaptı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına Cumhur'un başı olarak seslendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan teröre karşı seferberlik ilan etti. Güvenlik güçlerine ve millete seslendi.
Terör örgütlerinin faaliyetlerine karşı devletiniz de milletimiz de sizin yanınızdadır, arkanızdadır. Yetkilerinizi sonuna kadar kullanmaktan asla çekinmeyin. En ağır, en sert muameleyle kararlı bir şekilde mücadele etmelerini istiyorum. Mücadelemizi sadece kurumlara, sadece güvenlik güçlerine bırakamayız. Bu mücadeleyi hep birlikte vereceğiz.
Erdoğan bugünlerde Türkiye'nin yeni bir kurtuluş savaşı verdiğini söyledi.
Hiçbir şehidimizin kanını yerde bırakmadık, bırakmayacağız. Bunun böyle bilinmesini özellikle istiyorum. Vatanımızın tek bir karış toprağına dahi göz dikenin gözünü çıkarmak bizim namus borcumuzdur. Bunu da böyle bilelim. Dağdaki teröriste de, şehirdeki teröriste de, onları destekleyen hiç kimseye bir an bile huzur yok, rahat yok. Bu böyle bilinir.